Ve doğa severleri buluşturan üçüncü Karavan Festivali başladı. Hafta sonunu şehirden uzakta doğada geçirmek isteyen herkes bu festivale davetli.
Doğayla iç içe, tertemiz bir dünyadayız.
Burası bizim için bir rehabilitasyon.
Karavancılık hemen hemen herkesin hayali diyebiliriz. Karavan tatili de son yılların gözdesi haline geldi. Bu yaşam biçiminin meraklıları, tutkunları hepsi burada toplandı. Burası İstanbul Kilyos. üç gün sürecek olan Karavan Festivali burada düzenleniyor. Festival on dokuz Mayıs günü başladı. Gezgin karavancılar arkadaşlarıyla, aileleriyle burada buluştu.
Açılışımızı yaptık. Hava biraz yağmur yaptı ama şu an çok daha düzeldi. Hafta sonunda çok güneşli ve güzel bir hava gözüküyor.
Tüm kamp severler, karavan severler burada. Yine bir araya geldik. Üç aile birlikte geldik. Biz tabii şehir hayatına çok gömülü yaşadığımız için biraz uzaklaşma isteğimizi çok güzel karşılıyor.
Mira çok seviyor kamp yapmayı. Ee, biz yaklaşık üç yıldır kampçıyız, karavancıyız. Mira neredeyse karavanda doğdu gibi oldu.
Şehirden kopup burada stresten uzak, doğayla iç içe, tertemiz bir dünyadayız.
Etkinlik alanının içerisinde gördüğünüz gibi yemek standları da bulunuyor. Doğa severlerin, kampçıların, karavancıların rahatlıkla kullanabileceği kıyafetler de yer alıyor.
on dokuz Mayıs'ı da kutlamak için hep beraber buraya geldik. Çok eğleniyoruz. Karavancılık çok güzel. Sobalarımızı yakıyoruz. Başında sohbet ediyoruz. Gayet keyifli geçiyor.
Doğada mutlu oluyoruz, huzurlu oluyoruz. Şehirlerde, evlerde zaten bütün gün işte olduğumuz için artık doğayla olan temasımızı kaybediyoruz. Kesinlikle burası bizim için bir rehabilitasyon.
Apartman köşelerinde sıkışıp birkaç gün geçirmektense burada çocukları kendi başına bırakıp kendilerince vakit geçirmelerini sağlamak bizim için büyük bir onur oluyor.
Burada vaktimiz çok. Bilgisayar, telefon hariç topta oynuyoruz. Televizyon ekranımız var. Orada en azından bir film açıyoruz akşamları.
Bir karnaval alanı aslında burası. yirmi bir Mayıs Pazar günü saat on sekize kadar kapılarımız açık.